Buraya şeyi görmeye gelmiştim. Psikolog vardı ya hani.
Psikiyatr Aylin.
Hı hı. Onu görmeye geldim. Gelmişken seni de göreyim dedim. Bugün gidiyoruz da.
Nereye gidiyorsunuz?
İzmir'e. Annemle geldik buraya.
Ya.
Şey... Sana bir şey soracaktım.
Sor.
Çok seviyor mu?
Neyi?
Aman canım, Ferit'i işte.
Seviyorum.
Evlenecek misiniz?
Bilmiyorum. Şimdilik pek zannetmiyorum.
Niye?
Ferit çok değişti. Tanıyamadığım kadar değişti. Ya ona bir şeyler oldu.
Nasıl değişti?
Ne bileyim ya. Şimdi Ferit hakkında konuşmak istemiyorum seninle. Sen neyi öğrenmek istiyorsun ki?
Ben şeyi öğrenmek istiyorum. Bu adam bir şeyler oynuyor da. Yani iç sahada mı oynuyor, dış sahada mı oynuyor onu anlamak istiyorum.
Peki ben sana bir şey sorayım.
Hı hı.
Ferit seninle beraber oldu mu?
Olmadı.
Sen Ferit'i seviyor musun?
Ben iskelede duruyorum. Biri sandalla gelip atla dese içeri. Atlayacağım da sandalcıyı bulamıyoruz ki. Neyse. Ben boş boş konuşuyorum. Vaktin yoktur senin. Ben gideyim.
Peki sorun. Sana iyi yolculuklar.
Ne güzel kızsın sen be.
Sen de öyle.
Ferit de öyle değil mi?
Öyle. İyi şanslar.
Sana da iyi aşklar.
Çok komik kızsın sen ya.
Hadi öptüm.